Burada mutfak, yemekhane, aşçı falan yoktu. Bunu biz çok iyi biliyoruz, yaşadık. Ama gelenler, gidenler, misafirler, efendime söyleyeyim, Efendi Hazretlerimizin misafirleri, bu ablamız, bu yengemiz, Efendi Hazretlerimizin misafirlerinin aşçısıydı. Onun pişirdiği yemekler gelirdi burada misafirler, onları yerlerdi. Efendi Hazretlerimiz başta. Yani hayatı ihvana bilhassa yemek pişirmekle bu şekilde hizmetle geçmiş çok kıymetli bir ablamız idi. Allahu Teala ondan evvel iki babasını da iki annesini de ahirete aldı. Şimdi de inşallah onlar tarafından karşılanır.